Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinli açma tarifi vermek istiyorum. Buyurun hep birlikte hemen yapımına geçelim. Bir kasemizin içerisine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve daha önce on dakika kadar e, mayaladığım bir paket mayayı ilave edip hepsini güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve üzerine iki kaşık tuz ve bir kaşık toz şeker katıp un ilavesiyle güzel bir hamur yoğuruyorum. Kulak memesi yumuşaklığında olması yeterli. Daha sonra üzerine bir streç ve örtü geçirip yaklaşık yarım saat kırk beş dakika dinlendiriyorum. Bu arada zeytin ezmeme çekirdeklerini çıkarıp blenderdan geçiriyorum. Ve zeytin ezmesi kıvamına getiriyorum. Mayalanan hamurumun şöyle bir karıştırarak havasını almak istiyorum. Ve masamın üzerine sıvı yağ sürüp şöyle bir hamuruma şekil verip bezeleri ayıracağım. Sonra da hepsini mandalina büyüklüğünde yuvarlaklar şeklinde sıralıyorum. Masamın üzerine sıvı yağ sürüp daha sonra bezeleri elimle biraz açtıktan sonra oda sıcaklığında yumuşamış tereyağından üzerine gezdiriyorum. Ve üzerine zeytin ezmesi sürerek rulolar şeklinde kıvırıp şöyle şimdi ortalarını karnıyarık şeklinde açıyorum arkadaşlar. Dibe kadar kesmeye gerek yok, ortaya kadar kesmemiz yeterli. Daha sonra da elimizde ters yönde yuvarlayarak şekil verip tepsimize yerleştiriyorum. Aynı işlemi bezelerin bitene kadar tekrar ediyorum. Önce tereyağı, sonra zeytin ezmesi, rulo şekli verip ortalarını karnıyarık şeklinde keserek tepsime yerleştireceğim. Ve sevgili arkadaşlar, üzerine yumurta sarısı sürüp yüz seksen derece ısıttığım fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam edeceğim.
Ve otuz beş dakika sonra nar gibi kızarmış poğaçalarım, açmalarım hazır. Yumuşacık olmuş, pufidik pufidik, altları da nar gibi kızarmış. Sevgili arkadaşlar, hemen ben şöyle içini de açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Tane tane tel tel görünüyor. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki paylaşıma kadar her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.